Arkadaşlar yeni bir videomuza hoş geldiniz. Ve yeni bir boyamıza da hoş geldiniz arkadaşlar. Bak. Boyanın rengine bakın. Boyadaki güzelliğe bakın ama diyeceğim bana. Boya acayip bir şey boyaymış. Evet, şu boyanın şu şekilde dökelim.
O ne ya içindeki şey? Rengi mi?
Su doldur yeter. Bu boyada arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Boyanın rengi bu. Koridorla mutfak banyo var oralarda. Şimdi halledeceğiz inşallah. Renk işte bu. Bunun rengi çıkmış arkadaşlar. Burası tamam bitti. Evet. Buraya bakalım. Buranın rengi de bu.
Burayı mı boyadınız?
Evet, burayı da boyadık. İkisini de boyadık işte. Hem oraya hem buraya. Buralar bitti. Şimdi şu pürüzleri değiştireceğim arkadaşlar. Pürüzler 1, 2, 3, 1, ikili, 2 tekli. Burada ne var? Böyle geçemez. Öyle geç orada dur oğlum sen. Şu orada sabit dur sen. 2, 1, 2. 2 ikili. Tamam mı? Yeter. Burada bir kova yok mu başka? Kova ne? Evet, kapat onu. Allah Allah. Neymiş lan? Anladın? Şunu koydun mu ev odalara?
Hmm.
Baktın mı? Hazırlamış. Getir öteki boyayı da buraya. Öteki bir daha var. Orada, orada, orada. Orada. O beyaz boyayı al gel. İçinde role var. Roleyi al. Roleyi al içinde hemen getir buraya. Hepsiymiş var.
Ne?
Şişmiş ya, donmuş yani. Onu koy yana. Aldın mı?
Beyaz mı o da?
Beyaz. Dur. Biraz daha açtım biliyor musun? Hadi pembe çıktı bu ne oldu? Pembe boyayı bile çıkardı vallahi. Gördün mü pembe boyayı?
Hmm.
Nasıl değil ses çıkıyor ya.
Fırçaları da getir. Burada fırçalar var.
Nerede ya onlar?
Bunlar poşetin içinde sarılı. Getir. Devam abi fırçayı. Şunu sar. Şunu şunun içine koy. Şunu koy içine. Şu. Bu yeşil arkadaşlar. Bu da yeşili de koridor olacak. Koridora uygulayacağız.
Bir de mutfağı.
Bakalım bir. Koridoruna şeye.
Mutfak.
Mutfak, banyo. Şimdi ne biliyor musun?
Hı.
Yusuf şu etraf dibi var ya şu kadar bak. Şu mesela duvar ya.
Evet.
Şu kadarını paspasla şöyle. Yaş ıslat yani. Islat. Rengimiz yeşil oldu buranın arkadaşlar.
Gök yeşili mi?
Gök yeşili değil bu. Gök yeşil olmaz. Ya fıstık yeşil olur.
He.
Bu fıstık yeşil olması lazım.
Ama iyi renk oldu ama.
Bak ikinci katını yedim daha iyi olur. İlk katta altta beyaz var ya.
He.
Altında beyaz olduğundan pek şey etmez, belli etmez. İkinci yedi mi?
Daha mı iyi olur?
Bu. He?
Daha mı iyi çıkar boya?
Daha iyi. Kendini gösterir boya. İçeriler mesela ilk katında hani hiç boya yoktu gibiydi.
He.
Kuruduktan sonra
Lambalar değişeceğiydi ne?
hemen geç.
Şu altıda mı eniştem yapacak?
Altlarını işten yaptırıyorum işte.
He.
Aleykümselam abi, sağ olasın. Gel. Aleykümselam. Evet arkadaşlar, ilk katını vurduk. Duvarları şöyle gösterelim. Her taraf yeşil oldu. Şöyle. Şöyle gösterelim. Yengem gel. <laughs> Yengemin gülesi tuttu yine. Evet, mutfağımız da böyle. Şöyle gösterelim arkadaşlar. Şunu Yusuf eşeğe alalım bunu. Buraya alalım da. Burayı da kestirelim şu mutfağı. Banyoyu.
Niye ne yapalım ya?
He?
Tamam anladım.
Şöyle gel istersen hatta. Yavaş. Sökeceğiniz, yaptığımız yerde sökeceğiniz. İyi kötü yaptık. Mutfağa gir, banyoya gir. Banyoya girin de banyoya kestir yani. Girebildiği kadar girsin. Tamam. Tamam, zaten bir gitmede gider geldik. Evet.
Hava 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 havası.
Bayram abi gel lan, nereye gidiyorsun ha? Gel lan Bayram abi.
Gel lan buraya.
Aha boya yapacak, getir lan.
Ona da böyle bir
Gel bir boya yap gel. Sonradan Rasim abi çobancılıktan çıktı, boyacı oldu. Sen de boyacı olacaksın. Abi. Bu davar çoban herhalde dinek arıyor kendine. Gel abi. Kendine dinek mi arıyorsun kendine?
Yiyemiyor la.
Allah Allah. İyi misin vallahi abi. Kendine dinek aramaya gitmiş. Yazık, rahmetli Ramazan dayımın olurdu. Hani tüvek çubuğu gibi. Araya tübe kırılmazdı. Onun sağlam vurdu vallahi.
İyi sağlam.
Bir çatmazdı diye.
Ne?
Camıza dururdu kası.
O iş
Şu ara kurumazsa kurumaz biraz Yusuf. Banyo var ya, tuvalet var ya. O tuvaletin o şeyi deliğini bir açsan.
Yukarıdan çalışmam ben.
Yukarıda mı kapalı?
He.
Kurusun da öyle aç o zaman.
Çiğ koyduk. Tuğla koyduk.
Oraya niye koydunuz ya?
Bacasını.
İyi de oraya havalandırma oğlum oraya.
Açılır. Yağmur girmesin.
Şey, teneke ne koyun ha orada teneke getirmiş.
Şu oraya koymuşsunuz oraya herhalde ne? Oraya koydun, kapattın mı bu yanını? Ama var üstünde bir şey var.
Tuğla var.
Tuğla kiremit mi koydun üstüne? Ha iyi.
Kiremit koymuşlar la.
İyi canım olsun.
İyi boyaydı. Bu da çalışın çıkar. Teneke getirdim ben. Yukarıdan getirdim.
Açılıp geliyor la boya.
Kapıların geldi, kapıların yağlı boyasından hiç kalmadı mıydı? Buraya bir daha bak.
Kılı kılına gitti la. Yapacak bir şey yok ya aman dur.
Evet.
Bak orada bu yana doğru bak meyilli biliyor musun? Oraya yüksek.
Ha, o yana orada çok düşük
Muhtar bura düşük bak.
Orada şey vardır kesin.
hale.
Oradan bilyeyi sal, bilyete buraya kadar gelin misket.
Salla bakayım bir tane.
Şu orada aynı bak. Şu evde mesela şu yanının yüksek,
Evet.
Yine koy.
şu yanının alçak.
La işte la, hayır değil ya, sonradan yapmışlar la buralarla.
Eski yapı ya. Eski yapı olduğundan.
Bura kayıp yeri, hakikaten la. İkisi.
Şu ara bunun yanı kimin ya o kapı olan yer?
Orada orada.
Niye burayı buraya katmamışlar? Halbuki sen mutfaktan orayı da oraya katsalardı.
Evet.
Acayip olurdu mesela. Orada katkı olurdu. Ekmek mekmek koyma yeri biliyor musun? İyi olmaz mıydı?
Oraya tek tek gitmişler ya. Buradan gelinecek bu önceden.
Hı?
Buradan gelinecek dibinde.
Oraya mı gidiyor?
İşte değil mi?
Demek ki oraya hayır.
Bak geliyor burada da durdu.
Bilir ya daha orada var ya.
Ya vermesinin için değil ki. Yufka ekmeğini, mikmeğini, ununu, mununu, yağını, mayağını hep oraya doldururdu.
Her şeyin bulunuyor yani.
Fazlalığını oraya koydun yani. Katkı evi gibi bir şey olurdu orada.
Evet.
Mutfağın yanından bir kapı açacaktın oraya.
Evet. Yok ora boş herhalde, bilmiyorum ben.
Boş değiller, yakacak.
Yakacak mı var?
Dışarıdan kilitlemişler. Eskiden oraya bizim Koreşer emmi'nin karısı kalmaz mıydı orada?
Dükkan la, dükkandı la.
Yok yok. Koreşer emmi'nin karısı kalmaz mıydı orada?
He he. He. Dükkan orada, dükkanıydı.
Bir ara ben baktım da Yaşar emmim o.
Bura kaybeydi orada dükkanıydı.
Yaşar emmim hastayken oradan karısını görürdüm ben. Oradan çıkardı.
Öteber koymuşlar.
Ha, olabilir.
He, o zaman kurtular.
Belki de ekmek mekmek ne koydularsa yufka ne orada mı sulayıyordu ki?
Ha, o zaman doğru he.
Olabilir.
O zaman şile katılanlar çıktı ya, uçtuydu ya.
He.
Serdar Erdal yaptı, Serdar geçti.
Şimdi kurusun buraya bir daha vururuz, sallar, ondan sonra kestirmesini yapar, çeker giderik.
Burada var canım, burada bekçi de verir ister ki.
Canım demirli yeri vereceğimişmiş.
Verecek götüreceğim diyordu.
İyi.
O demirli yeri şey diyordu, Nail diyordu, orayı verecek abi vermedi mi diyordu.
He, boşalttım da vermedim.
He boşaltacaklar verecekler diyordu da.
Götüreceklermiş ama onu.
Götürsünler oraya versin, oraya da yakacaklarını makacaklarını olur. Şurada yaparsak kömürlerini mömürlerini şuraya kollar biliyor musun? Getirirler şuraya kollar, burada şey derler. Önce bir yillesinler isinler de ondan sonra burayı yaparız.
Otursun lazım ya, bir otursunlar onlarla yaparlar.
İyi oldu ya. Uçmaktan kurtuldu ya. Yoksa bu sene uçardı bura. Vallahi.
Bura ufak ufak.
O yerde.
Arkadaşlar. Bu arada yeğenim de o. Rasim abimin oğlu arkadaşlar. Merak eden arkadaşlar o. Şöyle edince acayip gözüküyor oğlum öyle. Hadi. Hı? Görüyor musun? Rengi? İyi.
Ne?
Rengi var.
Ne nasıl var?
Ne?
Mavi gibi.
Yani mavi gibi gözüküyor bende.
Ne?
Şöyle yaptım da. Daha kurumadı arkadaşlar. Daha yeni vurduk burayı. Kuruduktan sonra beyaz, yani açık yeşil olacak yani burası. O yüzden daha yaş olduğundan koyu gözüküyor. Şöyle. Yani Enes'in tişörtünün aynı olmuş lan.
Kim?
Tişörtünün boya aynı. Aynı gözüküyor yani.
Ama biraz daha şey.
Hı?
O yani. Buna gibi olmuş yani.
Aynen. Arkadaşlar sonu geldi evlerin. Evet arkadaşlar, burası yatak odası. Şöyle göstereyim yatak odasını. Evet şöyle. Tavanları falan gösterelim. Şöyle dönelim. Evet. Burası yatak odası arkadaşlar. Yarın temizliğe gelinecek. Bura bitti. Şurasına alçı çektik komple arkadaşlar. Bura uçma derecesindeydi. Şuralar komple betonlar hepsi çıkıyordu. Buraya komple alçısını çektik. Buranın da boyası bitti. Şu avizeyi de kendimiz taktık. Evet şöyle de. Burası da oturma odası arkadaşlar. Televizyonun geleceği yer burası. Şöyle. Burada bitti arkadaşlar. Evet. Burası da koridorumuz. Koridorumuzun da son katını vurduk. Duvarları diyemeyin Enes'im, tamam mı? Şöyle göstereyim. Kuruduktan sonra daha beyazlayacak arkadaşlar. Yarın olmazsa yarın temizlik videosunda buranın nasıl olduğunu göreceksiniz. Yani nasıl bir renk olduğunu. Evet burası da mutfak arkadaşlar. Şöyle göstereyim mutfağı da. Burada daha yeni boyandı. Yaş olduğundan siyah gibi gözüküyor arkadaşlar ama kuruduktan sonra beyaz yeşile dönüyor. Evet. Burasını da boyadık. Burası da bitti. Kestirmeler falan yapıyor. Sağ olsun yeğenim de gelmiş. Abimin oğlu, Rasim abimin oğlu. O da yardıma geldi. Ondan beraber buraları Yusuf ben üçümüz hallettik. Allah'ın izniyle. Evet arkadaşlar. Şöylece gösterelim.
Bitti mi? Bunu da dışarı koyun, dışarı. Dışarı atın onu. Bunu dışarı atın. Bir de şöyle göstereyim. Burayı daha sonlanmadı arkadaşlar. Şimdi burayı da sonlayacağım. Evet, şurada banyo, tuvalet. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Kestirmesi bitti. Tavan boyaları falan bitti. Şöyle. Evet, şimdi buraya da bir kat vurup çıkacağız arkadaşlar Allah'ın izniyle inşallah. Evet arkadaşlar, biraz sonra giderken de bir de dış cephenin görüntüsünü veririz. Görmeyen arkadaşlar. Evet. Evet arkadaşlar. Binanın sonuna geldik. Çok şükür bitirdik. En son yer kaldı, o da Yusuf kapının altını boyuyor. Oraya kalmışmış. Evet, bitirdik arkadaşlar. En sonunda bir yıkıp yeniden yapmadığımız kaldıydı. Çok şükür onu da işte şurayı boyadı. Şöyle. Evet. Gel. Evet arkadaşlar, evimize geldik. Ayaklarımıza ne var ya, daha yıkanmadık. Daha üstümüz başımız hep boya.
Boya boya.
Esat'ta. Hadi gari sen boyadın da bu ne ya?
İşçiler.
Bu da mı boya yaptı?
Ee?
O da az daha karton piyeslerden boyayıp gidiyormuş ya. Yakaladım vallahi.
Esra mı diyor? Bilemedin mi?
Yok fırça işi büyük ya olmuyor.
Ya.
Yapamadım değil mi orada fırça?
Bu karton piyesi komple boyayıp gidiyormuş. Gayrı öyle boyamış işte, yakaladım gayrı.
Adam bir de kızdıraydın orada Yusuf.
Yok ya, işte boyadık, ettik, iyiledik, geldik işte.
Bitti yani değil mi tamamı?
Bitti. Yarın temizliğine gidin.
Çok şükür.
Yarın temizliğini yapın.
İnşallah.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da böyle olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, bizde kalın. Yorumlarınızı bekliyorum. Ev nasıl olmuş bir bakalım yorumlarınızda. Ona göre kendime ben puan vereyim. Siz bana bir puan verin, ben de kendime vereyim. Sizi izleyerek. Eğer düşük puanlar verirseniz kendime düşük.
5 üstünde hani diyorlar ya, 10 üstünde ne diyeyim öyle.
Ondan üstünden 1'e kadar işte. Değil mi?
Bakalım bakalım.
Öyle mi diyordu? Yoksa 1'den 10'a kadar mı?
Aynen, birden 10'a kadar yorumlayın hadi bak.
Hadi.
Allah'a emanet olun canlarım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Bak.